Almış.
Onunla mı evlenmiş?
Zılıkların emmicesiyle, anladın mı?
He.
Bunların Dedeleriyle kardeşleri, onu Hasan'mış ismi, onu almış.
İlk evliliği. He.
Ondan sonra o ölmüş, ondan sonra babamız almış.
Dedem
Savi yalnızdı.
Ya benim annemin evlendiği Hazar denilen adam işte Savi'nin babası.
Babası.
He.
Soyadı Hazar'mış.
Evet.
Bu adam işte köydeki Hazarların akrabası.
Akrabası.
Efendime söyleyeyim, kumarcıymış. Kumar oynarmış. Sonunda ölmüş.
He.
Annem de Savi kızıyla beraber Dul kalmış.
Beraber getirmiş.
Gelmiş babamı almış.
İşte bu. O da öyle olmuş. Durum böyle.
Antep'e geldi, kaç yılında geldiniz?
Valla ben askerlik yapar yapmaz geldik ya.
Askerlik yaptıktan sonra mı geldiniz? Antep'e geldiğinizde ilk nereye yerleştiniz baba?
O şeyin evine,
Akyol karakolun alt tarafında.
Karaçların karşısında Keçi Urban var.
Ha, onların
Orada Keçi Urban.
Nere, bir daha söyle. Keçi Urban. Nere, yeri neresi?
O Karaçların, Kilis Karacı karşısı.
Kilis Garajı şu bizim şey.
O Akyol karakolun aşağıda inersen.
Direkt aşağı inin ya.
Aynı o şeyin Akyol. Şimdi bir de okul yapmışlar oraya. Akyol herhal okulu.
Kilis Garajı derken bizim o mağara dediğimiz yer değil mi? Kilis Üst tarafı.
Mağaranın üstü ya. O garaj var ya.
Eski bu taraftaydı.
Eski garaj oradaydı, sonra oraya göçtü.
Hoşgörü'deki garajı değil mi? Eski garajı.
He, eski.
Kiracı olarak geldiniz.
He,
O zaman nenem sağdı.
Tabii.
Nene sağdı.
Dedem beraber miydiniz hepiniz?
Evet.
Beraber.
Hepiniz beraberdiniz.
Nenem daha babanın Yıldızı Doğu, Mehmet ve Sevim'i, daha Sevim 3-5 aylık mıymış, neymiş? Ondan sonra annem ölmüş.
Yani sen o zaman 42 doğumlusun değil mi baba?
Bizi şey, He.
52, 62, 62, 64 gibi sen şeye geldin, Antep'e geldin. 1964.
Öyle bir şey.
23-24 yaşlarında geldik.
64, zaten 66'da Yıldız ablam oluyor. İşte 67, 60, 69'da Sevim ablam olunca şey, nenem hastalanıp ölüyor.
Nene ölüyor.
Siz yine aynı evde kalıyorsunuz.
Evet. Biz zaten aynı evde 14 sene kaldık.
14 sene mi kaldınız?
Sonra başka bir yere girdik. 2-3 sene de bu arada şey ettik. Ondan sonra gittim gece, o gecekonduyu yaptım işte. Hele bu ortalıkta 41 sene de orada oturduk. O şeyde. Karşıyaka iki evinde 41 sene oturduk herhalde.
Köye geldi, köyden Antep'e geldiniz. Ne iş yaptınız siz? Nasıl geçindiniz?
Şey satıyorlardı bunlar garajda.
Satış yaptım, satış Satış yaptım ben, geri gelme satış yaptım.
Satış bu şeyler var ya, tişört, mişört,
İşte eşarp, meşarp, cıncık, boncuk, her şey satıyorduk.
Kilot, çorap.
Biraz geri git amca. Sonra?
İşte sonra bu
Bu satışı nereden öğrendin?
Satışı anlat hele, o gün anlatıyordun ya baba.
Şimdi biz şeyde şöyle bir durum oldu. Geldi Şıpırt vardı, Şıpırt.
He.
Şıpırt geldi.
Şıpırt bu şey mi?
Benim hanımın dedesi.
Dedesi.
He, dedesi.
Şıpırt akrabamızdı. Baktım geldi dedi, Temür dedi, şeyde dedi.
Hani odun var dedi Tacım Karadağ'ın ardesinde.
Hı.
Bir kamyon mu, iki kamyon bilmiyorum. Biz artık parmaklarımız da şey oldu, kanmana şey etti. Akyol camisi var. Akyol camisinde orada elimizi yıkadık. O arada deniz gibidir. Otokar da hemen onun karşısında.
Hı.
Ki, o Kilis Karacı. Orada geldim baktım ki to herkes satış yapıyor şeydi. Ben bir saat baktım baktım eve gittim. Annem de <clears throat> Türkçe bilmiyor, Kürtçe biliyor.
Hı.
Dedim Hüso Gil vardı bu Durmuş'un işte emicesi Hüso.
Hı.
<clears throat> Dedim bunun yanına gidelim dedim bize mal alsın ben satayım dedim.
E sen dedin ya ben orada durdum bekledim orada ona.
İşte orada bekledim diyorum sana. Ondan sonra o sen de dedim ondan sonra.
Bakmıştı.
Neyse biz akşam oldu ki onların evine gittik. Selam aleyküm dedi sabahleyin 9'da mı 10'da Temir gelsin. Dedi biz gerek alak. Gitti barı yanıklar vardı Kazlar Caddesi'nde. O barı yanıklarla gitti bana mal aldı. At arabası vardı başka bir şey yoktu. At arabaya koyduk getirdim sattım. Bu sefer zaman geldi zaman gitti Silo var ya şu Şükrü'nün babası.
Hı. Şükrü'nün babası.
Malanı kardeş Silo vardı. Baktım aynı ben durduğum yerde baktım o da durdu. Süleyman dedim ne ediyorsun? Böyle geldim geldim de gözümde bir saat böyle dolaşayım mesafe azdı.
Hı.
Yani şey. Dedi ben ya dedi ben ne yapayım dedi. Hasun'da çalışıyordu. Dedi benim dedi ben şeyden mi yapamıyorum güç yani ufak tefek bir adam.
Ha.
Ben yapamıyorum dedi. Ne yapayım Temir dedi. Ya dedim gel dedim öteberi sat dedim sen orada ne hambalık yapacak. Öyle yaptık. Sonra da bir el araba aldık orada o köşede Yunan yazıhanesi vardı. Orada o öyle oldu. Zaman geldi, zaman geçti baktım ki Hüseyin de Pera Toso'da gotun.
Ha.
Haydari Lobez'in kardeşi. Baktım geldi o orada da durdu.
O da baktı.
Ha, o orada durdu. <laughs> Epey seyrettim ve geldim gittim dedim Hüseyin dedim.
<laughs>
İsmi Hüseyin de Toso diyorlar lakap olması lazım.
Hı.
Aa, dedim ne yapıyorsun Hüseyin? Ya dedi hamalık dedi hastayım Temir dedi ben ne yapayım dedi. Ne edeyim dedi işte yapamayayım dedi. Ona gel dedim öteberi sat. Ben de beraber şort öteberi aldım. Sattı. Gidiyoruz mesela kebap kaç paraydı. Yedi adam al ki perişan az susuzmuş. Bir şey yok yemez.
Ha.
Hasta olur. O adam cin gibi oldu. Sonra kilise çalıştık, şey ettik. Bu sefer de gitti kayınbabası şeyde Darıca'da buna lekim mekim biçti. Harman marman yaptı. Hasta oldu geldi Antep'te. Adam Atatürk hastalığı vardı. Adam yatakta kalkmadı öldü. O da öyle geçti.
Tosun dedin adamı.
He dedim Hüseyin.
Hüseyin.
E sonra dükkan maceraların var.
Sonra
Senin Halep'te dükkanlar, araba maceran, o dükkanlar, pasaj maceranız vardı sizin.
a, dükkanlar fazla ne edecek bir şeyde bu doğumu karşısında bize baraka yaptı devlet. 500 liraya sattım. Ondan sonra biz pasajda dükkan yaptık. Emzamızdan onunla böyle çalıştık. Aa, da işte sonradan da şey yaptık. Daha ne yaptık ya?
İşte böyle bir durumlar yaptık.
Dükkanlar ne oldu?
Bugün de geri baktık çalışmıyor, biz de sattık. Sonradan da zaten bir yakıldı, bir tanesi bastılar, öteberi topladılar, ne oldu bu büyük pasaj. 44 numara benim elimdeydi büyük pasajda.
44 numara. Araba vardı bir tane de araba, o araba olayın vardı sen.
O araba da çalıştı, çalışmadı. O araba
Araba niye aldın? Sen ehliyet bilmiyorsun. Arabanı ne yapacaksın?
işte cahillik biz aldık hala şey çalıyor, Ali Gör'e çalışıyorduk. Ali Gör'de de bir sefer tutuldu. Para karşılığında yatırdık, çayma içinde yakalandı. Onu da öyle biz aldık, sonradan da öyle adam aldı getirdi, ben de hiç arkasına düşmedim. Tam işte bu burunsuz küçük tam var ya 5-10 kişilik. İşte öyle.
Evet evet. Dur şunu da ben anlatayım.
Ha sen anlat.
Şey, ben asil öğretmen olduktan sonra arabana gittim ya.
Hı.
İlkokul öğretmen, asil öğretmenim. O sene dolana kadar her ay babana 200, 225, 250 lira her ay para gönderdim. O zaman postaneye gidip yatırılıyordu. Banka banka öyle bir şeyler yoktu. Her ay ya 225 ya 250 ya 200. Her ay. Ben okul tatil oldu. Geldim ki baban Karşıyaka'da bu evi yapmış işte sattığınız ev var ya.
74 mü?
İşte neyse. İşte o evi yapmış.
Ha.
O evi yapmış. Yo 68'de ben daha üniversiteye gitmeden ilkokul öğretmenliği yaptım.
Nenem ölmezden önce yapmış o zaman.
Evet. Hatta nene Karşıyaka'yı sevmiyordu bu yaptı diye mecbur.
Ha. Anladım tamam. Nenem o zaman tamam.
Mecburen geldi. Ben onu yaptım babana. Bir. İki. O 68-69'da üniversiteye gittim ya. Bana kredi çıkmıştı. Siz krediyi bilirsiniz.
Evet.
Şubat ayında ben krediyi aldım. 1150 lira mıydı neydi? Bende para da vardı. O zaman annem öldü ya Şubat'ın 26'sında hani Kurban Bayramı'nda dedim ya. Bayramın ikinci günü neydi? Ben dedim dükkan, pasajda dükkan vardı hani diyor ya baban. Dedim ya dükkan kapandı, gelen giden oldu, masraf oldu, bizimkiler zarara girdi. Ben o zaman üniversitede krediler kurumundan aldığım paranın 900 lirasını Erzurum'da postane ile babana gönderdim. Ki o zaman da duvar halıları vardı. Siz bilmezsiniz ama babam bilir.
Duvara yapılan halılar.
Duvar halıları vardı. Birinci kaliteliler 60-65 liraydı. Birinci kaliteliler işte 75-85 olaydı. İkinci kaliteliler de 60, 65, 70 liraydı. Ben dedim ki ya bu parayla işte en az 10 tane halı alırlar. Daha fazla yani. Bu adamlar her gün bir tane halı satsalar, 5 kağıt kar etseler, ayda 150 kağıt eder, bana gönderseler yeter.
Bunu da yaptım babanıza. Sonra biz ayrıldığımızda Kalender amcanızı biliyor musunuz, dedenizi?
Evet, evet.
Kalender dedeniz yanıma geldi, dedi ki ya hoca dedi. Temir dedi bu ev yaparken siz beraberdiniz dedi. He. Senin o evde payın var dedi. İstiyorsan dedi payını alalım Temir'den. Bunun yanında bizim hanımın şıpırt dedesi vardı, siz bilmezsiniz.
He.
Dedem şey babanız bilir. O da geldi söyledi. O da dedi ki ya hoca dedi senin abin de dedi evinin o evde dedi senin hakkın var dedi. İstiyorsan dedi senin ev hakkını alalım dedi. Ben dedim yok hayır ben almam. O işi de öyle kapattık. Tamam.
Şıpırt.